Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle birlikte garip bir oyun oynayacağız. Oyunun ismi Toadled. Yani bir kurbağa olarak dünyayı yemeye çalışacağız arkadaşlar. Toadled'la kurbağa yemenin dünyanın yemesi ne alaka bilmiyorum ama öyle. Yiyerek büyüdüğümüz oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Hani böyle yiyorsunuz, yiyorsunuz, büyüyorsunuz, ondan sonra bütün her şeyi yiyecek boyutlara geliyorsunuz ya. İşte öyle bir oyun ve bu oyunda kurbağayız arkadaşlar. Sevimli ufak bir kurbağa olarak başlıyoruz ama yedikçe bu kurbağa çok iğrenç ve çirkinleşmeye başlıyor. Haydi başlayalım bakalım. Bombalardan uzak durup yemekleri yiyeceğiz. Tamamdır arkadaşlar, şimdi şöyle bir nişangahımız var ve bombalardan uzak tutmaya çalışacağız bunu. Lan böceği ye, böceği ye. Ha bir dakika, nişan alıp yemem gerekiyormuş. Basmam gerekiyormuş. Oh yeah, oh yeah. İşte bu şekilde arkadaşlar. Şu coinleri tutarak yapabiliyoruz ama. Bombaları yemiyoruz arkadaşlar. Bombayı yersek ne olacağını söylememe gerek yok herhalde. Aşağıda çubuğumuz var. Bu çubuğu büyüterek büyüyeceğiz ve dünyayı yok eden bir kurbağaya dönüşeceğiz. Bu sevimli kurbağadan eser kalmayacak. Şimdilik tek yapmam gereken sakince çekirge yemek ve bombalardan uzak durmak. Bok böceği. Ya da her ne bokumsa. Aldınız mı? <gasps> Ne oldu lan? Öldüm. Bok böceği bana saldırdı galiba. Bok böceğini yemem gerekiyor. Sanırsam atlamamam gerekiyor hiç böceği. Şu anda gözle görülür bir büyüklüğe kavuştuk arkadaşlar. Şimdiden büyüdük. Her şeyden uzak durmak gerekiyor ama. Lanet olsun. Allah Allah, tamam. Oh, son anda. Son anda. O böceği yemezseniz sizin ağzınıza girip beyninizi ele geçirip kakanızı yapmamanızı sağlıyor ve patlıyorsunuz. Oh yeah! İkinci şeye geçtik arkadaşlar. İkinci aşamaya geçtik. Aha da böyle işte. Kurbağamız ayağa kalktı. Artık ayakta boksör bir kurbağamız. Oha, ne yedik lan öyle? O neydi lan? O sincap falan yiyoruz. Oh yeah! <laughs> Dünyayı ele geçirmek için bir aşama daha kaydettik ve sincap'ı ayağa kaldırdık. Sevimli sincap artık ayakta sevimli. Oturarak sevimli değil. Pardon, kurbağa ne sincapı ya? Artık kurbağamız ayakta. Birazdan şişkolaşmaya başlayacağız ve çirkinleşeceğiz arkadaşlar. İşte bu aşamadan sonrası sıkıntı. Çünkü aşağıdaki resimden çirkinleşeceğimizi anlıyorsunuz. Ne oldu lan? Öylesine yerken bir şeyler olmaya başladı. 50 tane şey yemem gerekiyormuş. Ha tamam tamam. Aslında demek istediği hiçbir şeyden anlamadım arkadaşlar ama olsun, tamam tamam diyelim de geçelim bari. Lan bir dakika, oyun yeni mi başladı? Coinlerim sıfırlanmış. Ha pardon, coinleri upgrade'e bastım, doğru. Hayır hayır, sakın ha. Kuş. Kuş kuş kuş. <gasps> 30 coin'im yok değil mi? Allah kahretmesin, give up yaptım ya. Tamam hadi baştan baştan başarabiliriz. Bunu başarabiliriz ufak kurbağa. Bu dünya bizim olacak, başkalarına yar etmeyeceğiz oğlum bunu. Bunu başkalarına yar etmeyeceğiz. Bir başka oyunlarda dinozorlar, balıklar dünyayı ele geçiriyordu. Ama bu oyunda şans senin şansın. Sevimli kurbağa. Birazdan çirkinleşeceksin ama olsun, şu anda sevimlisin kurbağa. Üzülme kurbağa, o pörtlek gözlerinde sevimli olsan bile bu dünyayı dizlerine çöktürebileceksin. Oh yeah. Yemediğin tavşan, yemediğin kuş bırakma ki Onlar senin yerine dünyayı ele geçirmesin. Yeni high score. Oley be. Bu arada çok çabuk gelişiyoruz çünkü geliştirme şeyini upgrade bastım arkadaşlar. Hızlı gelişmeye upgrade bastım. Yedikçe yedikçe şişiyoruz. Yedikçe yedikçe büyüyoruz gördüğünüz gibi. Bakın gözle görülür bir şekilde hayvanileşiyoruz. Sakın kuşun bana çarpmasına izin verme. Sakın kuşların sana çarpmasına izin verme. Çünkü kuşlar şeytani. Kuşlar. Bizim bildiğimiz gündelik kuşlar değil bunlar. Uzak dur kurbağa. Uzak dur, seni tahtından indirmeye çalışanlar <laughs> olacak. Sakın onlara kanma kurbağa. Seni bu güzel haşmetli yerinden indirmeye çalışacaklar. Büyümeye devam et kurbağa. Büyü ve dünyayı ele geçir kurbağa. Son bir yemeğin kaldı, o da bu Allah hala çirkin değil. Tamam, idare eder, idare eder. Hastalıklı bir kurbağa olabiliriz arkadaşlar. Dalga geçecek bir şey yok. Oha ne? <gasps> Köpek falan yiyoruz. Allah belanı vermeye kurbağa. Vazgeçtim, dünyayı ele geçirme kurbağa. Lanet olası kurbağa. Oha fake atıyorlar. Kurbağa artık yemeklerimiz bizlerden az zeki ve bize fake atıyorlar. O şişmeler neden? Sivilceleri çıkmış kurbağanın. Tabi yağlı yağlı yiyip yiyip duruyorsun. Kuşmuş demiyorsun, indiriyorsun mideye. Ondan sonra neden sivilce çıktı? Belki o sivilcelerin içinde biri olabilir köpek. Ne demek istediğimi ben de bilmiyorum. Sivilcelerinin birinin içinde olabilir köpek demek istiyordum sanırsam. Ey, şimdi iğrençleşmeye başladık işte. Oha geyik yiyoruz. Ormanda daha büyük bir yerimiz var artık arkadaşlar, farkında mısınız? Artık ormanda daha taşaklı bir hayvanız. Çünkü çalılardan da büyük olduk. Normalde kurbağa ne olur? Çalıdan büyük olmaz. Ama artık öyle taşaklı bir kurbağayız ki artık çalılardan da büyük bir kurbağayız arkadaşlar. O ne lan? Oha bufalolar, inekler yiyoruz. Bufalolar, inekler yiyoruz. Bufalo fake atıyor yalnız bize ha. Artık 4 başlı bir kurbağayız. 4 başlı ve 8 gözlü. Son anda geyiği yedim. Son anda bufaloyu yedim. Tamam, bu kadar coin'de 1-2 kalsın. Ye ye inekleri ye, rengeyiklerini ye. Kimseyi sağ bırakma kurbağa. Allah, yanlışlıkla bastım. İşler zorlaştığında ise slow mo açıp kurbağa senslerimizi aktifleştirebiliyoruz arkadaşlar. Bir tek Spider-Man'in mi özel güçleri var sanıyordunuz? Bir tek Superman'in mi özel güçleri var sanıyordunuz? Bizim de özel güçlerimiz var çünkü biz süper kurbağayız. Ama kötü kurbağa, süper kurbağa. Kötü süper kurbağa. Aynen. Yeni ismimiz kötü süper kurbağa. <gasps> Dur. Oh, yedim lan, son anda yedim. Bizim de özel gücümüz etrafı yavaşlatıp ve yemeğimize fokuslanmak arkadaşlar. İşte böyle. Doğru müziği bulamadım ya. Doğru müzik ne olabilirdi acaba orada? Abo ölmemişiz. Daha da çirkin olduk. Daha da çocuk yiyoruz lan. Çocuk yiyoruz. Allah, zombi yemememiz gerekiyordu galiba. Ya da ye siktir et zombi. Oo golf oynayan abi. Oo hırsız. Oo tinerci. Ya da hırsız. Oo polis. Aa küçük kız. Neden bunları yiyoruz? Küçük kurbağa çok kötü bir insan oldun sen. Pardon, çok kötü bir kurbağa oldun küçük kurbağa. Yemek yapan teyzeyi bile öldürdük. Selamünaleyküm golfçü abi, benden uzak dur. Ufak kızları uyarıyorum. Ufak kızları uyarıyorum, benden uzak durun. Benden uzak durun yoksa sizi çirkin mideme indiririm. Şu an gerçekten çok çirkiniz ya.
Şu an cidden çirkinsin, işte bundan bahsediyordum ya. Ve bir aşama daha büyüdük arkadaşlar. Kafamıza fes taktık. Ve oha, araba falan yiyoruz. Hasiktir, polis arabalarını falan yemeye başladık. Woo! SWAT. SWAT geliyor bizi durdurmak için. Kafamıza fes takılı inanılmaz parçaları fışkırmış olan bir kurbağayız ve dünyayı ele geçirmek üzereyiz. Tam SWAT'lık bir iş. Aha yakala. Oh, bir SWAT arabası daha. Bir polis arabası daha. Bir SWAT arabası, bir polis arabası, bir daha ambulans geliyor şimdi. Ambulans yollayın. Ambulans yollayın, midemdekileri kurtarmak için ambulans da yiyeyim. Süpermen'i yollayın ve beni durdurun arkadaşlar. Beni SWAT'lar durduramaz. Süpermen'i istiyorum. Süpermen'i getirin buraya. Azılı düşmanım Süpermen'den intikam alma zamanı. Hassiktir. Bir kere adama daha büyüdük. Ejderha olduk lan resmen. Kanadımız çıktı ve fedora giyiyoruz. Ah siktir, savaş uçakları, tanklar. Askeriye devrettiler artık beni. Bu askeriyelik bir işte değil. Hala Süpermen'in gelmesi gerekiyor. Nükleer füze atıyorlar. Tamam, nükleer füzelik bir iş olabilir işte. Lan lanet olsun, bir kurbağadan ne istediniz ya? Altı üstü dünyayı yemeye çalışıyor bu sevimli kurbağa. Kurbağayı rahat bırakın. Kurbağayı rahat bırakın. Ve Allah, öldük. Şişko, kanatlı, çirkin, fedoralı kurbağa <gasps> slow motion'a geçti ve dünyayı yemeye devam etti. Oh, hala hayatta. Hala hayatta. Askeriye son kuvvetiyle saldırıyordu kurbağaya ve kurbağa bir seviye daha atladı. Ve üç kafalı kurbağa oldu. Ha siktir, dünyayı artık uzaktan görüyoruz ve evleri yemeye başladık. Evleri yemeye başladık. Tamam, baştan. Baştan. Biz bunu bu şekilde görüyoruz ama büyük ihtimalle bu yaratık sokakların arasında geziniyor ve evleri teker teker midesine indiriyordu. Allah Allah Allah, çok hızlı geliyorlar. Slow motion, slow motion. Canımı kaybettim. Çok can kaybettim. Arkadaşlar artık dünyayı dışarıdan görebilecek kadar büyüdük. Ama bütün binalar üzerimize çok hızlı geliyor. Görevimiz zorlaştı artık. Artık görevimiz daha da tehlikeli. Kurbağanın artık daha büyük sorumlulukları var arkadaşlar. Kendisine binanın çarpmasına izin vermemeli ve bombalara basmamalı. Aynı zamanda da dünyayı yok etme olan görevine son hızla devam etmeli. Her şey çok hızlı geliyor. Allahu Ekber. Slow motion. Slow motion. Haydi oğlum. Az siktir bomba. Amına koyayım. <gasps> Ah, hala gitmedi. Çubuğumuz hala gitmedi. Vallahi gitmedi çubuğumuz. Haydi devam. Haydi devam kurbağa. Kurbağa devam. Çubuğumuzun gitmemesi bize... Başardım. Başardım arkadaşlar. 9. seviyeye geçtim. Allah belanı, direkt öldüm. Tamam, sakin ol kurbağa. Sakin ol kurbağa. Artık daha ciddi bir kurbağamız var arkadaşlar. Artık kurbağa sinirlendi çünkü dünyalar onu doyurmaya yetmiyor. Koskocaman adaları ve şehirleri yutuyor artık. Amına kodumun açı, nasıl yutuyor lan bunları? Her taraftan geliyorlar. Kurbağaya her taraftan saldırıyorlar arkadaşlar. Amına koyayım. Arkadaşlar çok az kaldı. Çok az kaldı. Neredeyse bütün dünyayı yiyeceğiz. Vallahi çok az kaldı. Fail olmamam gerekiyor ve büyüdüm. Büyüdüm, bir aşama daha katlettim ve dünyayı yedim arkadaşlar. Allah belanı. Bombayı da yedim.
Dünyayı yiyebiliyoruz ama bir tane bomba hala bizi patlatmaya yetiyor. Dünyayı yedik. Artık hedefimiz evreni yok etmek ama hala bir bomba bizi patlatabiliyor arkadaşlar. Dünyayı yedik. Şu anda farkındaysanız kurbağa artık bir gezegen oldu. İğrenç kurbağa artık kendi kendine bir gezegen oldu ve güneşi yiyoruz. Güneşten büyük bir gezegeniz arkadaşlar. Güneşi yiyoruz. Yok abi, ebenin amı. Ebenin amı, bu bölüm geçilmez ki. Arkadaşlar amına kodumun bölümü gerçekten geçilmiyor. Lanet olası bölüm. Hani bu amına kodumun oyunu daha ne kadar zor olabilir lan, <laughs> lanet olsun. Artık bitirmek istiyorum. Bitirmek istiyorum ama çarpıyor, gezegenler çarpıyor bak. Bitiyor. Bir tane gezegen çarpıyor ve bütün çubuk bitiyor ya. Bütün yediğiniz her şey bitiyor. Bak bak amına kodumun. Amına kodumun oğlu. Ulan bir tane siktiri boktan bir tane şey geliyor. Çarpıyor, bitiriyor bütün puanımızı. Arkadaşlar. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Sinir krizi geçirmek üzereyim. İşte bu yüzden. <laughs> İşte bu yüzden. Ya yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Bu gerizekalı oyun bu kadar zor olmamalı. Vallahi olamaz ya. Amına kodumun uydusu geliyor alttan bir çarpıyor. Bütün yediğin puanlar bitiyor ya. Bütün doldurduğun çubuk bir tane uydu geliyor. Bop. Bom geliyor vuruyor gidiyor. Bak anasını sikeyim ben böyle işin. Anasını sikeyim ben böyle işin. Ben böyle işin anasını sikeyim. Ben böyle işin var ya. Bitireceğim lan bu amına kodumun bölümünü. Anasını sikeyim. Artık sen gezegen oldun kurbağa, biliyor musun? Sen bir gezegensin artık. Bir el bombasına ölmemen gerekiyor. Sen bir gezegensin artık. Pezevenk gezegensin artık. El bombası çarpıyor ölüyor amına koyayım. Kim ya? Sikeyim, puan kalmadı arkadaş. Puan kalmıyor, puan kalmıyor. Bir şey çarpıyor. <laughs> Bak ya, bak ya, bir tane geliyor çarpıyor alttan. Ya ben nasıl görebilirim onu? Ay ananı sikeyim, ananı sikeyim. Artık köreldi, refleks mefleks kalmadı. Eller artık mouse tutmuyor elim. Elim artık mouse tutmuyor elim. Arkadaşlar oyun full slow motion'da oynanıyormuş. Çünkü ben slow motion'ı hayvan gibi geliştirdim. Geri zekalı gibi kıçımı yırtıyorum ben burada ama slow motion bastıkça da puan bitiyor galiba. Öyle bir şey de var. Arkadaşlar bitiyor, vallahi bitiyor. Bitti. Bitti. Bitti, şükür ya Rabbi bitti. Vallahi bitti. Oh. Amına kodumun oyunu. Sonunda bitti ya. Sonunda bitti. Bütün dünyayı, bütün gezegeni yedi amına kodumun açayısı. Sonunda be. Oh. Oy çok rahatladım, çok mutlu oldum. Lanet olası oyun. Oh be. Evet arkadaşlar bu bölüm buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bugün Toadled adında işte böyle saçma bir oyun oynadık. Gezegenleri, dünyaları ele geçirdik. Eğer daha fazla bunun gibi oyunlar istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer hala abone olmasanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.